Her şey, ünlü bir yazar olan R'nin doğum gününde tanımadığı bir kadından aldığı uzun bir mektupla başlar. Mektup, "Sana, beni asla tanımamış olan sana" diye başlar ve okuyucuyu geçmişe, Viyana sokaklarına götürür. Mektubu yazan kadın, henüz 13 yaşındayken yan apartmana taşınan bu yakışıklı ve kültürlü yazara umutsuzca aşık olur. Onu her gün gizlice izler, onun hayatının görünmez bir parçası haline gelir. Kadın, yıllar boyunca bu platonik aşkı kalbinde bir sır gibi saklar. Onu görebilmek için saatlerce pencerede bekler, gittiği yerleri takip eder, okuduğu kitapları okur. Onun dünyasına ait olmak için her şeyi yapar ama hep bir gölge olarak kalır. Yıllar geçer, genç kız büyür ve bir kadın olur. Kader onları birkaç kez bir araya getirir. Yazar bu karşılaşmalarda onu çekici bulur ancak daha önce defalarca gördüğü o küçük kızı asla tanımaz. Birlikte oldukları gecelerin ardından yazar için sıradan bir macera olan bu anlar kadın için hayatının en değerli hazineleri haline gelir. Kadın, yazarın hayatına girip çıkan sayısız kadından sadece biri olduğunu bilmenin acısıyla yaşar. Onun için her zaman bilinmeyen olarak kalacaktır. Bu ilişkiden bir de çocukları olur. Kadın, çocuğunu tek başına büyük zorluklarla büyütür. Babasının kim olduğunu asla söylemez. Tek amacı çocuğuna iyi bir hayat sunmak ve onu babasının haberi bile olmadan onun bir parçası olarak yetiştirmektir. Yazarla olan kısa süreli karşılaşmaları devam etse de yazar onu bir türlü hatırlamaz. Her seferinde onunla yeni tanışıyormuş gibi davranır. Kadın için bu durum aşkının ne kadar görünmez ve tek taraflı olduğunun acı bir kanıtıdır. Mektubun sonu ise trajedinin doruğa ulaştığı yerdir. Kadın oğlunu bir salgın hastalık yüzünden kaybeder. Hayatındaki tek anlamı yazarın bir parçasını da yitirince yaşama sevincini tamamen kaybeder. Artık kendisi de ölümün eşiğindedir. İşte bu yüzden hayatı boyunca sustuğu her şeyi, tüm aşkını, acısını ve sırlarını bu mektuba döker. Mektup, yazarın eline ulaştığında kadın artık hayatta değildir. Yazar mektubu bitirdiğinde hafızasında belli belirsiz anılar canlanır. Kapıdaki komşu kızı, birlikte olduğu kadınlar. Ama hiçbiri tam olarak zihninde oturmaz. Ancak o an hayatı boyunca onu karşılıksız ve büyük bir tutkuyla seven bir kadının varlığını ilk kez hisseder. O, bir yabancının değil, hayatını ona adamış birinin anısıyla baş başa kalmıştır. Bu mektup, aşkın en bencil ve en fedakar halini aynı anda gözler önüne seren unutulmaz bir vedadır. Bu dokunaklı hikaye ilginizi çektiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni kitap özetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.